Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Ee, arkadaşlar on birinci sınıf Anadolu İmamHatip Lisesi Mesleki Arapça dersi ikinci ünite birinci ders, ikinci ders Tarihul Kur'an-ı Kerim ikinci ünite ikinci dersten kaidelerle devam ediyoruz. kırk altıncı sayfadayız. <clears throat> sekizinci başlığımız El Kavaid. Kaideler, kurallar. Evvelen teemmele cümletil atiye. Aşağıdaki cümleyi incele. Aşağıdaki cümlede neyimiz var? El Kur'anul Kerim kelamun beligh. Şimdi biri kırmızıyla yazılan, diğeri e, mavi, yeşil diyelim yazılan iki ayrı renkte e, ikişer tane, iki tane kelimemiz var. El Kur'an El Kerim. Birisi, biraz sonra açıklamaları yapacağız zaten. El Kur'an ismimiz, yani mevsuf, sıfatlanan. El Kerim de onun sıfatı, Kerim olan Kur'an-ı Kerim. Kelamın beligh, birisi marife, bakın elif lam gelmiş başına. Bunun sıfatının başına da elif lam gelmiş. El Kur'an El Kerim. Bunu kelam, bu nekre gelmiş elif lamsız. Beligh de yine nekre gelmiş. Kelamın beligh, yani ne e, etkileyici, derinlikli, e, belagatli e, bir sözdür. Kur'an-ı Kerim e, etkileyici bir e, kitaptır, bir sözdür. Kelamullah etkileyici kelamdır. Lahis, e, dikkat. Ne diyor? Es-sıfa. Sıfatın, sıfatın tanımını yapıyor lahizde. E, tabi'un yübeyyinu, e, uyan, açıklamaya uyan, e, açıklayan diyelim. Sıfatu ismü, ismin sıfatını, ismin sıfatını, ismin niteliğini, ismin nasıl olduğunu e, açıklayan, açıklamaya yarayan, açıklamaya uyan, gablehu, kendisinden önce gelen, kendisinden önce gelen ismin nasılını, niteliğini açıklayan, yüsemmel mevsuf, kendisinden önce gelen ve mevsuf olarak adlandırılan ismin, şöyle değil, ha, böyle toparlayalım. Mevsuf olarak adlandırılan ve kendisinden önce gelen ismin niteliğini e, açıklayan e, şeydir sıfat. Yani ismin nasıl olduğunu, e, özelliklerini anlatan bir kelimeyle veya birkaç kelimeyle anlatandır. E, saniyen ikinci olarak teemmelül ibaretül atiye, aşağıdaki e, ibareleri incele.
Es-sahabiyyanil celilan. Sahabiyan iki sahabi, el celilan iki büyük. Yani es-sahabiyani el celilani iki büyük sahabi. Ebu Bekir ve Ömer açıklamasını da yapıyor zaten. Ebu Bekir ve Ömer iki büyük sahabi. Ebu Bekir ve Ömer. Ceme'a, bakın e, Hüma'nın e, mazi olan e, çekimi. Ceme'a topladı. Ceme'a o ikisi topladı. Ceme'al Kur'anül Kerim. Kerim olan Kur'an'ı, Kerim kitap olan Kur'an'ı e, toplayan iki büyük sahabi Ebu Bekir ve Ömer. Lahiz, tekrar dikkat edeceğim bir şey, deminkinin aynısını tekrarlıyor burada. Es-sıfa tutabikul mevsuf. Sıfat mevsufa uyar. Tutabiku uyar. Sıfat mevsufa uyar. Nerede uyar? Fil efrad e, ve tesniye. Tekillikte ve ikillikte e, sıfat mevsufa uyar. Eğer mevsuf yani ismimiz, nitelendirdiğimiz, sıfatladığımız isim tekilse e, sıfamız da tekil oluyor. İkili ise ikil oluyor. E, vel mevsuf burada fel mevsuf el Kur'an. Mevsuf Kur'ansa müfrettir. Sıfatı da el kerim, o da müfret. Vel mevzu es sahabiyan, iki sahabi ise mevsuf e, müsenna yani ikili ve sıfa sıfatı da el celilen e, iki büyük, o da müsennadır. Aydan oldu müsennadır. O da o dahi müsennadır. Hülasatun nahviye, dil bilgisi gramer kurallarımızın özeti. Es sıfa tabi'ün yübeyyinu sıfatu e, fi ismi kablehu yusemmel mevsuf. Mevsuf diye adlandırılan ve kendisinden önce gelen ismin niteliklerini açıklayan e, kelimedir. Sıfatını açıklayan kelimedir. E, sıfatı tabi'ul mevsuf. Mevsufa uyar. Hangi konuda uyar? Fil ifrat e, ve tesniye. Tekillik ve ikilik konusunda mevsufa uyar. Za hatten tahtel mevsuf ve hatteyn tahte sıfa fil cümelil atiye. Aşağıda ki e, gelen cümlelerde e, mevsuf olan yani sıfatlanan, nitelenen ismin altına tek çizgi, sıfatın altına da iki çizgi çizin diyor alıştırmamızda. Şimdi burada şuradan başlayalım. Allahü Teala bir ayet-i kerime. Allahü Teala, bu da bir mevsuf sıfattır. Yüce Allah. Allahü Teala. İhtine sıratıl müstakim. Biz ihtina, bizi eriştir, bizi ulaştır. Nereye ulaştır? Yola eriştir. Yol isim. Nasıl bir yol? Müstakim. Dost doğru yol. İki çizgi. Fatiha suresinin <clears throat> ikinci ayeti. <coughs> Pardon. Altıncı ayeti. Gâlellâhu Teala, yine Allah buyurdu. Bunu iki çizgi çizelim. Ezzücace e, ezzücace fanus, cam e, muhafaza, kandillerin etrafındaki hani eski gaz lambalarının falan etrafındaki camdan kısım. Ezzücace keenneha benzer, şöyledir. Nasıl şöyledir? Kevkep, yıldızlara benzer. Nasıl yıldızlar?
Dürriyün, e, parıldayan yıldızlar, inci gibi yıldızlar. Dürrin, dür, dürri, inci, inci demek. E, ki enneha kevkebün dürriyün, inci gibi yıldızlara, inci, inci yıldızlara, yani inci gibi parlayan yıldızlara benzer. Nasıl yıldızlar? İnci gibi parlayan. Yugadu e, yanar, yakıtı nedir onun? Min şeceretin, ağaçtandır. Nasıl ağaçtan? Şeceretin mübareketün. Bereketlendirilmiş, mübarek kılınmış bir ağaçtandır. Nur suresi. Bu bir Nur suresinin otuz beşinci ayeti, uzun bir ayet. Burada sadece bir kısmını almışlar arkadaşlar. Galallahu Teala belillezine bel bel hayır, yani hayır tabii ki ellezine la yu'minune, o inanmayanlar bil ahireti ahirette fil azabi azap ve dalalil ba'id, büyük bir, yine Allah ve Teala'yı çizelim. Allah tek çizgi, Teala iki çizgi. Büyük bir sapıklık, yakın bir sapıklık ve azap içerisinde olacaklar. Hayır, o iman etmeyenler, ellezine onlar ki la yu'minune iman etmediler. İman etmeyenler bil ahirete, ahirette fil azabi ve dalal ve'id. Ahirete inanmayanlar, ahirete inanmayanlar, la yu'minune bil ahire pardon. Ahirete inanmayanlar e, azapta ve e, pek büyük bir sapıklık içerisindedirler. Nasıl bir sapıklık? E, dalalül ba'id. Büyük bir sapıklık. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kelimetani hafifetani. İki kelime vardır. Nasıldır? Kelimetani nasıl bir kelimedir? Hafif iki kelime vardır. Alel lisan. Dilde hafif iki kelime vardır. Sekileten e, fil mizan. Ama bu dilde ağır olan bu iki kelime, şey, dilde hafif olan bu iki kelime terazide ağırdır. E, neymiş onlar? Habibetani ile Rahman ve e, Rahman olan Rahman olana pek e, sevgilidir bu iki kelime. Pek sevimli gelir. Neymiş onlar? Subhanallahül azim. E, Subhanallahül azim. E, eksiksiz e, Subhanallah eksiksiz e, Allah azim, eksiksiz olan yüce Allah. Subhanallahi ve bihamdihi ve kendisine layık e, övgülerle, kendisine layık övgülerle eksiksiz olan Allah pek yücedir diye, diye çevirebiliriz. E, hadis-i şerifi. Burada altını çizdik kelimelerimizin. E, bizim göremediğimiz, sizin gördüğünüz varsa değerlendirirsiniz. E, Ehter kelimetül münasebe uygun kelimeleri seç. Lil ferâgı sümme boşluklara uygun kelimeleri seç. Sonra cümleyi oku. Burada kelimelerimiz var. Parantez içinde de e, o kelimeleri kullanarak El hadisün nebevi El hadisün nebevi sünnetün. Yani peygamber sözü el hadisün nebevi el hadisu en nebevi. Kimin sözü? Peygamber sözü. Hadisün nebevi. El hadis mevsuf, en nebevi sıfa. Nebinin sözü. Hadisin el hadisün nebevi sünnet, peygamber sözü sünnettir. El iza'a iza'a e, izaat aslında da burada e, yayın, e, bildiri manasına geliyor. Ne bakalım kelimelere. El izaatül arabiyye. E, minberu littullab. Öğrenciler için minberdir. Minber neydi? Konuşma yapılan yerdi. Hatiplerin konuştuğu yerdi. Böyle bir yer varmış. E, o olmaz. İzaatül arabiyye olmaz. İzaatül tilfaz, televizyon yayını olmaz. E, İzaatül medrese. El izaatu el medrese. Medrese biri isim el izaatül medrese. Ne yayını? Medre, okul yayını. Okuldaki canlı yayın. Okul radyosu. Öyle diyelim. Okul radyosu minber, minber littullab. Öğrenciler için minberdir. Konuşma kürsüsüdür. T şıkkında vesailü tevasül e, vesailü tevasül iletişim organları arkadaşlar. Vesailü tevasül bu bir tamlamadır. E, iletişim organları, iletişim araçları, iletişim cihazları. Cehalet getirdi. Neyi getirdi? El alem, dünyayı ne yaptı? Gariye, köy yaptı. Nasıl bir köy yapmış? Burada gariye hem tekil, müfret hem de e, müennes arkadaşlar. Hem tekil hem müennes olan sagiretun, gariyetun sagiretun, küçük bir köy haline getirdi. Yani iletişim organları dünyayı küçük bir köy haline getirdi. Burada e, müciddan e, iki gayretli demek. İşte alemi yayın, alemi yayın e, dünyalar, alemler, iki alem demek. on birinci alıştırmamız arkadaşlar. E, el müslimu, el mültezimu. <clears throat> Müslümanlar yükümlüdür. Mültezim, el müslimül mültezimü. Sorumluluk sahibi Müslüman. E, gudvetu fil huluk. E, ahlakta huluk, ahlak, gudve, örnek, ahlakta örnek olmalıdır. El, örnektir ya da. El müslimu, el mültezimu. Ne diyelim? Yükümlülük sahibi, sorumluluk sahibi Müslüman. Burada ne yapmış? El müslimani mültezimani. İki tane e, sorumluluk sahibi Müslüman. E, gudvetül fil gudvetu fil huluk. Ahlakta örnek olma, örnektirler. Biz de bu şekilde bunu e, ben İştereytü kitaben müfiden, e, faydalı bir kitap aldım. E, El Mescidül Kebir, büyük mescit, e, tuhfetü mimariyetün, e, mimari harikadır. Yani mimarlık harikasıdır. Bunları e, arkadaşlar örnekteki gibi kendimiz yapalım, ikili yapalım. E, ben öğrencilerimden dersi kendilerini yapmalarını isteyeceğim. E, siz de gayret gösterin. Yani devamlı hep bütün alıştırmaları burada e, biz yapıyoruz. E, hazıra konmuş gibi olmayın. Biraz e, gayret gösterin. İkra ennas, aşağıdaki e, parçayı okuyun. E, Sümme ecib şefeviyen anil esiletilleti teliya. Gelen sorulara da sözlü olarak cevaplayın. Parçamızda ne diyor? Gale Zerkeşi. Zerkeşi'den bir alıntı yapmış. Zerkeşi e, hadisçidir. E, aynı zamanda İslam tarihçisidir. İnne Osman lemma ketebel mesahifu cealeha. Osman e, yazdırdı, yazdırırken, el mesahif musafları yazdırırken cealeha e, ala erba'a nüsha. Onlardan dört nüsha yaptı. E, ve be'ase ilel Küfe gönderdi ve be'ase yolladı, gönderdi. Küfe'ye gönderdi, Basra'ya gönderdi ve Şam'a gönderdi ve tereke birini bıraktı vahiden ve tereke vahiden birini bıraktı indehu kendi yanında bıraktı. Ve kat kıyle ama denilmiştir ki ve kat kıyle denilir ki denilmiştir ki innehu cealehu seb'u seb'a nüsah yedi nüsha yaptırmıştır. Yedi nüsha haline getirmiştir. Bu yedi nüshadan kalan üçünde işte ila Mekke ve ilel Yemen ve ilel Bahreyn. Yemen'e, Mekke'ye ve Bahreyn'e göndermiştir deniliyor. Nerede deniliyor? El Burhan fi Ulumul Kur'an'da Zerkeşi'nin. Şimdi aşağıda sorular var. İlâ eyne ersele Osman el Mesahiful Erba'a. Ee, Mesahiful Erba'a. Mesahif musaflar. Nasıl musaflar? Dört musaf. Osman dört musafı nereye gönderdi? İşte diyor ya burada. Ee, ve be'ase ila Küfe'den başlayıp Küfe vel Basra ve Şam ve tereke vahiden endehu bir de yanında bıraktı. Ee, İkinci B şıkkında gıyle denilmiş ki inne, inne mesahifülleti nusuhat zemene Osman seba. Osman zamanında e, musaflar e, yedi tane e, çoğaltıldı. Hel ersele vahiden minha ila Mısır. Bunlardan biri Mısır'a gönderilmiş mi diye soruyor. Okuma parçasından bunu e, bakabilirsiniz. Cevabını oradan verebilirsiniz. Da e, ünvanı münasiben linnas. Bu yukarıdaki parçaya e, uygun bir başlık koyun diyor. Şefeviyen yani sözlü olarak bunları e, kendiniz cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben manalarını veriyorum.
kırk sekizinci sayfa. E, İmla el ferâul bil kelimetil münasebe parantezinde ve kelimeler verilmiş, uygun kelimelerle boşluğu doldurun diyor. E, uhibbu severim. Neyi severmiş? E, tazice, taze. Taze ne olur? E, şuradan ne, neyin tazesi sevilir? E, Fakih, meyvenin tazesi sevilir. Bunu buraya alıyoruz. B şıkkında ne diyor? Nafu yerteki bi ehli. E, faydalı olan bir şey ne yapar? Bir ehli sahibini e, yerteki yüceltir. Sahibini değerlendirir. Ne olabilir o da? İlmül, ilmün nafi'. İlmün nafi'. El ilmün nafi' yerteki bi ehli. Faydalı ilim. T şıkkında e, gavi, el gaviyyü, bir tek zaten el mümin kaldı. El müminul gaviyyü. Bunu da buraya getiriyoruz. El müminul gavlu hayru. E, ne diyelim? Kavi Müslüman, e, kuvvetli Müslüman e, hayırlıdır. Ve ehabbe ilallah e, menil mümin zayıf. E, hayır, e, kuvvetli Müslüman Allah katında Allah için e, zayıf Müslümandan, zayıf müminden daha hayırlıdır deniyor. Ee, yine imla el feragu bir sıfatı münasebe, uygun sıfatlarla e, yerleştirin diyor. Arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört tane sıfatımız var. bir, iki, üç, dört tane boşluğumuz var. Bunu da e, siz uygun olanlarını burada kendiniz yapın. Ben derste öğrencilerime yaptıracağım. E, yani e, el Alem-i Türkiye Türk bayrağı lehu dilale, Türk bayrağı e, işte işarettir, e, delalet eder. Nokta nokta. B. El hatif, hatif telefon nokta nokta e, yüsehhil kolaylaştırır. Tevasülü mal e, ahareyn başkalarıyla e, başkalarına ulaşmayı kolaylaştırır. E, T şıkkında e, ed, devletü nokta nokta ekberu büyüktür. İmparatoriyetün fit tarih, tarihteki nokta nokta tarihteki büyük imparatorluktur. En büyük imparatorluktur e, deniyor. Onları siz yerleştireceksiniz. İmla el fera bil kelimetil münasebe e, e, yine parantezinde kelimeler var. Aşağıdaki resimlere uygun şekilde boşlukları doldurun diyor. Kelimelerimiz e, Neymiş? Müsmireten e, iki tane meyveli. Sagiretun küçük. Buhariyün buharlı. Es-sagiran iki küçük. Sagiretan bir küçüktü. Bir küçük dişiydi. Sagiran iki küçük erkek diyelim. Hazihi medresetü sagiretun. Medresetun sagiretun. Hazihi medresetun sagiretun. Onu oraya yazıyoruz. Bicanibil beyt evin yanında şeceretani iki ağaç var. Nasıl iki ağaç var? E, Müsmiratani meki meyveli ağaç var. Et-tıflan iki çocuk e, ne yapıyor? İki nasıl çocuk? Sagiran iki küçük çocuk e, yetesabiku yetesabikan yetesabikan yarışacaklar. İki küçük çocuk yarışacaklar. Haza işaret ediyor. Haza gitarun buhariyun. Haza gitarun buhariyun. O buharlı tren, kara tren. Ehtar vel kelimetül münasebe. Uygun kelimeleri seç. Mimma beynel gavseyn parantez içindeki sümmentik el cümle. Sonra cümleyi seslendir. Nokta nokta et tayyibe sadaka. Ne sadakadır? Arkadaşlar e, şunu aşağı alalım. Nokta nokta tayyibe sadakadır. El kelimetü tayyibe. Güzel söz sadakadır. B şıkkında el kadimu cemilun e, hadikatül el kadim diyor. Bakın sıfat e, müfret ve e, müzekker. Burada hadika müennes, seyyara müennes, müfret e, müzekker olan bir tek el beyt var. El beytul kadim. Eski ev güzel, cemilun. E, T şıkkında en neşitan e, müsenna var. Aynı zamanda müzekker. E, fetatan iki genç kız demek. E, El-laiban eşşeceretan da iki ağaç demek. Bu da e, müennes. Burada da uygun olan el-laiban iki oyuncu, e, çalışkan e, çalışkan oyuncu, çalışkan iki oyuncu kazanır. Faze. Faze kazanmak e, dedik. İhterel kelimetül münasebet sümmentıkı cümle. Yine parantez içinde kelimeler var. Onları seslendirin diyor. Şey, e, cümleyi seslendirin diyor. Arkadaşlar bunu karşı sayfada yapmıştık. E, benzeri orayla bakarak tekrar bunu yapabilirsiniz. Teemmel-i süver atiye, aşağıdaki resimleri incele. Yani şu e, on yedinci alıştırma e, on dördüncü alıştırmanın aynısı gibi. Çok ufak değişiklik var. Oraya bakıp birinde e, sıfatı sormuştu. Burada da e, mevsufu e, herhalde yok. Burada da yine sıfat var da. Burada da sıfat var. Orada da değiştirmişti boşlukları. Oraya bakarak doldurabilirsiniz. Teemmel suveril atiye. Aşağıdaki resimleri incele. Sümme abbir anha şefeviyen. Sonra e, onları e, sözlü olarak cümlete müfidin faydalı yani anlamlı cümleler halinde e, oluştur. E, tamamla. Müstamilen el kelimetülleti beyne gavsin. Parantez içindeki kelimeleri, parantez içinde de işaret zamirlerimiz var. E, Elif'te hazihi e, ne diyor? Bir gül var. Hazihi zehratun cemiletun. Hazihi zehratun cemiletun. E, yazın bunları arkadaşlar. Bakın bakın e, sözlüklerinizi kullanarak e, hazihi zehratun cemiletun. B şıkkında haza var. Ne diyelim? Haza e, talibün e, müçtehidün. Öğren, çalışkan öğrenci var. E, T şıkkında bir zamanların ikiz kuleleri var. İkiz kuleleri demeyelim de buraya. Burç kule demek. Burcan iki kule demek. Burcanu aliyanu. E, iki yüksek kule. İki yüksek kule. Burcanu aliyani. E, F şıkkında hatani o iki kadın. Hatani o iki kadın bayağı yaşlı kadınlar benziyor. Babaanneler, nineler. Ceddetani diyelim. İki nine. Ceddetani, saidetani. İki nine çok mutlu. Ceddetani, saidetani. on dokuzuncu alıştırmamız. Ee, Ecir e, hivarım ma'a zemilike ev zemiletüke, kız ve erkek arkadaşlarınızla karşılıklı konuşun diyor. Bir konuşma yap diyor. Ne? An cemiyel Kur'an. Kur'an Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kerim'in toplanmasıyla e, bir araya getirilmesiyle alakalı konuşma yapın diyor. Neyden? Müstamilen el müfredatül atiye. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak diyor. Arkadaşlar e, baştan beri Kur'an, yani konumuzun bu dersimizin başından beri Kur'an-ı Kerim'in toplanması ile ilgili cümleleri görüyorsunuz. Aşağıda altı tane kelime verilmiş. Bu kelimeleri kullanarak e, kendiniz cümle kurabilirsiniz. Geçen sene kitapta beş cümle istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu sene yani öyle sayıdaki sınırlaması da getirmeyeyim. beş de kurabilirsiniz, bir de kurabilirsiniz, on cümle de kurabilirsiniz. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak e, son alıştırmamız yirminci alıştırma. Tehaddesli zümelaike, arkadaşlarınla konuş. Ne konuş? Hani ehemmiyetil Kur'an, Kur'an'ın ehemmiyeti hakkında fi hayatına. Hayatımızda Kur'an'ın önemi hakkında konuşun. Arkadaşlar ben derste öğrencilerimle devamlı zaten Kur'an'ın önemi hakkında konuşuyorum. Kur'an'ı sadece e, Arapçasını okuyup geçmeyelim. E, Allah'ın bize göndermiş olduğu bir mesaj var, bir mektup var. Biz bu mektubun ne dediğini anlamak için açalım mealini, işte gerekiyorsa tefsirini okuyalım. E, anlaya anlaya, sindire sindire. Hayatımızın rehberi çünkü. Bize en sevdiğimizden gelen bir mektup, en sevdiğimizden gelen mektubu da lütfen böyle güzel mahfazalar içinde, bilmem kılıflarında, yüksek yerlerde saklamayalım. Hayat kitabımız o bizim. Hayat kitabımız, başucu kitabımız olarak değerlendirelim. Ee, bunu da unutmayalım. Ee, Türkçe bahsedin, Arapça bahsedin. Arkadaşlarınızla konuşun Kur'an'ın hayatımızdaki yeri ve önemi hakkında. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dersleri takip etmeyi unutmuyorsunuz. Beğendiyseniz tavsiye edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi çalışmalar. Allah muvaffakiyetler versin.